Kumanların acımasız beyi, sana tekfur Nikola'nın selamını getirdi. Sizleri altına boğmaya Gördüğüm en acımasız savaşçılar için çil çil altın getirdim. Ölmek için, ganimet için gelenleri altına boğmaya geldim. sizleri altına boğmaya geldim. Sargın Bey, bu daha başlangıç. yoktu. Yarım kalan hesabı kapamaya geldim Platios. Babamın beyliğini ele geçiren sargını ile bir olup öldürdük. Bundan böyle kumanların başında ben varım. Demek intikam almaya geldin Targun Hatun. Evet. İntikam almaya geldim. En kanlısından en acımasızından intikam almaya geldim. Nikola'dan alacağımız altınlar, Türk topraklarından alacağımız ganimet, lakin en önemlisi Osman'dan alınacak intikamımız var. Sen beni mi takip edersin? Nereye gittiğini bilmediğim belli. Benim yoluma çıkan sensin. Osman Bey beni obadan gönderdi diye. Yersiz yurtsuz kalmadım. Benim nereye gideceğim belli. olur dersin. Senin gidecek bir oban vardır. Ben Moğolları Osman Bey için terk ettim. Şimdi gidecek yerim yoktur. Ne yapacaksın peki? Ekmeğimi kusadımdan kazanacağım. Elbet bana ihtiyacı olan birileri vardır. Yeni bir anlaşma için geldim. Lakin sakın onu unutmayasın. Geçmişte olanlar benim için henüz kapanmadı.